Acun Medya tarafından ekranlara getirilen ve her bölümünde izlenme rekorları kıran Survivor yarışmasından kısa bir süre önce elenen Batuhan, şok içerisinde bırakmıştı. Yarışmadan elendiğine kendisi bile inanamayan Batuhan, ne diyeceğimi bilmiyorum. Anneciğim kesinlikle üzülme. Hakkımızda hayırlısı buymuş, sözlerini dile getirmişti. Batuhan Survivor yarışmasında Dora'ya, senin halen neden burada olduğuna anlam veremiyorum, sözlerini dile getirmişti. DORA ise bu sözlere çok kırıldığını belirterek açıklamasında, ben çok sevindim gitmesine, ifadelerine yer verdi. Takım arkadaşlarıyla bir araya gelerek bu konuyu konuşan İsmail ise DORA varken neden Batuhan elendi yorumunda bulundu ve Batuhan'ın yerde bıraktığı yargı hançerini eline aldı. Peki, İsmail ne yaptı? Survivor yarışmasından elenen Batuhan için, o benim kardeşimdi. Burada birlikte vakit geçirdik, birbirimize söz verdik. Birimiz elense bile diğerimiz yoluna devam edecekti. Ben de şimdi elimden geleni yapacağım. Hem Batuhan için hem de beni sevenler için, yorumunda bulundu ve son hamlesini gerçekleştirdi. Dün akşam ekranlara gelen son bölümde İsmail, Batuhan'ın kanını yerde bırakmadı ve dokunulmazlık oyununu kazandı. Eleme konseyinde ise Dora'nın Batuhan'a söylemiş olduğu, ben Batuhan'ın gitmesine çok sevindim. Beni buraya yakıştıramıyordu ama elenen isim o oldu, sözleri ön plana koyarak yarışmadan elenmesi için Dora'yı söyledi. Çarşamba akşamı ekranlara gelecek olan yeni bölümde ise 3. dokunulmazlık oyunu oynanacak ve 3 isim yeniden eleme potasına gidecek. Bu isimlerden ilki ise İsmail'in Batuhan atağıyla birlikte DORA oldu. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.